Şimdi Makedonya'dan Doğan Tahir.
Doğan Tahir, doğru.
Doğan Tahir kardeşim Makedonya'dan geliyor. Ayfer Hanım e, şeyde e, Türk Birliği'ni bugün sağlıyor inşallah.
İnşallah.
Azerbaycan'la başladık. Tataristan, Gagavuz Türkleri ve Bulgaristan'dan.
Evet, buyurun. Lütfen. Size şöyle alalım.
Ben de şey gibi oldum. Boks maçlarına çıkan e, e, şeyler, spikerler var ya, onlar gibi. Siz Bulgaristan'dan isim?
Evet, Hatice. Hatice Hanım.
Hatice Hanım Bulgaristan'dan geliyor.
Memnun oldum.
Şimdi sohbeti dinliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ee, daha önce benim e, Kuzey Makedonya'dan iletişime geçtiğim bir beyefendi vardı. E, kitabım üzerinde e, çok ilgilendi e, ve Osmanlı kültürünün devam ettirdiklerini anladım Kuzey Makedonya'da. Onunla bayağı bir iletişimimiz olmuştu. Şimdi arkadaşımız da Kuzey Makedonya'dan bir dergiyle katılınca çok etkilendim. Çünkü onlar çok azınlıktalar ve e, ara ara Türkçe konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ama Türkçeyi devam ettirebilmek için dergi çıkarmaları çok değerli. E, dergisi hakkında bilgi alalım.
Ee, öncelikle şey, e, Truva Edebiyat Dergisi'ne kendimizi tanıtmamız için e, bu verdiği fırsattan dolayı e, teşekkürlerimi sunarım.
Evet.
E, az önce de söylemiştiniz, e, ismim Doğan Tahir. E, Ufuk Dergisi adına, Ufuk Dergisi temsilcisi olarak e, şu anda İstanbul'da e, on birinci Uluslararası Dergi Fuarı'na katılmaktayız. E, Ufuk Dergisi genel olarak e, Kuzey Makedonya'da yaşayan Türk toplumunun e, sorunlarını ele almaktadır. E, gerek siyaset e, alanında, gerek kültür alanında, gerek e, edebiyat al- alanında, e, eğitim alanında e, birçok makaleler yazmaktadır. E, dergimizde birçok aydın e, işte yazarlar olsun, gazeteciler olsun, e, bilim adamları olsun, e, onların yazıları e, yayınlanmaktadır. E, Kuzey Makedonya'da e, birçok bu, bu gibi dergiler bulunmaktadır. E, lakin dergimiz iki bin dokuz yılından itibaren e, işte basılmaktadır. E, iki bin dokuzdan itibaren de e, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk toplumunun e, sesi olmaktadır.
Evet, bu çok değerli.
E, az önce de Türkçeyi devam etti, e, ettiriyoruz e, demiştiniz.
Türkçeyi devam ettiriyorsunuz.
Doğrudur. Orada şu anda Türkçe dili çok yaygın bir dildir. E, dildir.
Evet.
E, orada birçok toplum yaşamaktadır. E, İşte Arnavutların birçoğu Türkçe dilini bilmektedir.
Evet.
Burada yaşayan Türkler de, Türklerin de birçoğu işte Makedonca dilini, Slav dillerini, Arnavutça dilini gayet iyi konuşmaktadır.
Çözebiliyor. Evet.
E, bu da tabii ki tarihten şey gelmektedir.
Evet, tarihi birlikteliğimiz.
E, tabii e, bildiğiniz üzere Osman, Balkan ülkelerinde işte Makedonya Cumhuriyeti beş yüz elli yıldır Osmanlı idaresi altında, hükmü altında olan bir devletti.
Evet. Evet.
E, bundan dolayı da burada o, o zamandan beri birçok Türk yaşamaktadır.
Evet.
A, a, tabii ki şey sayısı azaldı doğal olarak.
Azaldı.
Büyük göçler nedeniyle tabii ki.
Azaldınız. Göç
Ondan sonra işte Osmanlı'nın artık çöküşüyle de burada Türkçenin kullanımı daha az hale geldi. Ee, Osmanlı'nın çöküşünden sonra dolayısıyla Sırp Kraliyeti yönetimi ele almaktadır. Aynen Sırp Kraliyeti altına e, düşmektedir.
girdi.
Evet, girdikten sonra bu durumda da işte e, Türkçenin kullanımı çok azalmaya başlıyor.
Azaldı, değil mi?
Tabii ki yani şehirlerde bu çok da hissedilmese, e, daha işte köylerde olsun, e, gözden uzakta olan topraklarda olsun, e, Türkçe konuşan kişilere bayağı büyük bir zulümler e, yapılmıştır.
Evet, onları işittim. Onları işittim.
Hı hı.
Türkçe konusunda sıkıntı çekildiğini, e, hatta bu Türkçeyi anlatabilmek ve ilerletebilmek için baskı gördüğünüzü.
Doğru. E, çok büyük bir baskılar, çok büyük bir zulüm görülmüştür.
E, onları da işittim.
Ki bu e, İkinci Dünya Savaşı'ndan da e, önce diyelim işte çünkü bu doğru işte Bulgar hükümeti işte Sırp Kraliyeti'nden sonra Bulgar hükümeti gelmektedir.
Evet, olmuş zaman. Önce büyük bir faşizm yaşanmış.
E, Bulgar hükümeti altında da işte e, bayağı bir e, sıkıntı yaşamışlar özellikle de Türk toplumu.
Evet.
E, fakat işte Yugoslavya zamanında Yugoslavya zamanında e, işte birlik ve beraberlik anlayışlarıyla e, Türkler de kendi dilini artık daha da rahat kullanmaya başlamıştır.
Başarmış ortaya çıkartabilmeye başladı.
E, şu anda bu, bu uluslararası e, dergi fuarında birçok e, Türkmen eli e, arkadaşlarımla, Türk dünyasından e, birçok arkadaşımla da konuştum. E, Üzülerek söylüyorum ve gö- görebildiğim kadarıyla birçoğu da Türkçe dilini konuşamıyor. Onlarda çok büyük işte yaptırımlar uygulanmaktadır.
Evet.
Çok büyük sıkıntılar yaşamaktadır.
Yaptırımlar var, evet.
Ki bu gibi durumlar Makedonya devletinden çok uzak. Yani biz orada özgür bir şekilde dilimizi kullanabiliyoruz.
Çok şükür.
Ayrıca şunu da ifade etmek isterim. Çok uzun zamandır ebeveynlerim bile Türk dilinde eğitim almışlar Makedonya topraklarında.
Ne kadar güzel.
Ben de zaten Türk okulundan ilkokul olsun, lise olsun, Türkçe dilinde eğitim gördüm.
Hmm.
Ondan sonra üniversiteyi de Makedonca ve İngilizce e, dilinde gördüm.
Evet.
E, Kuzey Makedonya'da e, radyo ve televizyonumuz bulunmaktadır. Birçok birçok gazetemiz bulunmaktadır.
Evet, var. Spor kulübünüz var mı?
Spor kulübümüz e, bu şekilde var. E, Gostivar'da bir tane Türk spor kulübü bulunmaktadır.
Evet.
E, Çayır Belediyesi'nin, yani Üsküp altında Çayır Belediyesi'nde doğru.
Üsküp'te değil mi? Evet.
E, şu anda ismi Şkupi. Eskiden Sloga Yugomagna isminde bulunmaktadır.
Onları da takip ettim ben.
Tabii.
Spor kulübünüzü takip ediyordum.
E, Sloga ve Yugomagnat'ın zaten başkanı şu anda e, Türkiye'li biri.
Evet öyle.
Evet e, ve etkisi çok büyük. İşte dediğim gibi tiyatromuz var, radyomuz var.
Çok
Hiçbir şu anda hiçbir sorunumuz yok, hiçbir sıkıntımız yok.
çok güzel. Buraya da geldiniz.
Buraya geldik.
Artık birbirimize e, sosyal medya adreslerimizi verelim.
Elbette, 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 elbette.
Takibe devam edelim. Çok çok memnun oldum. Yanımızda bir arkadaşımız daha var. Soydaşımız Bulgar. Bulgaristan'dasınız.
Bulgaristan'danım, evet.
Evet, Türksünüz.
Evet.
E, biliyorsunuz benim Oyalı Kasım e, baş kahramanı bir Bulgar'dı. Benim kitap yazmıştım. E, e, bu e, kitabımda e, Bulgar kahraman bir delikanlı var.
Tam nerede yazdınız?
E, o yüzden Bulgaristan tarihi hakkında bayağı bir araştırma yaptım. Bulgaristan'ın neresindensiniz?
Kırcaali.
Kırcaali, evet. Benim kahramanım Şumlulu.
Şumen'de.
Şumen, değil mi?
Evet.
Deli Orman var orada.
Orada da çok birçok Türk yaşıyor.
Çok yaşıyor.
Türklerin yoğun olduğu şehirlerden birisi.
Evet, orayı özellikle seçtim. Romanda Şumlu'yu, Şumen daha doğrusu orayı özellikle seçtim. E, çünkü çok yoğun bir Türk, Türkler yaşıyor ve Türklerin e, etkisi çok büyük. Kırcaali, şu an Bulgaristan'da mısınız?
Evet, Bulgaristan'dayım.
Anlatır bakayım.
Kırcaali'de yaşıyorum.
E, derginiz var mıdır?
Ee, Benim temsil ettiğim dergi e, Bulgar dergisi.
Evet. Geldi.
Bulgar e, yayın editörü Bulgar.
Evet.
Tamamen Bulgarca yazılıyor.
Bulgarca yazın.
Bulgarca yazılıyor. Üç dilde, üç farklı dilde tanıtılıyor.
Hmm.
İngilizce, Bulgarca ve Almanca.
Evet.
Ee, Türk bir dergisini temsil etmek istedim ama kısmet olmadı.
Evet.
Çok fazla araştırma yaptım ama kısmet olmadı diyelim. Ve e, Bulgarları temsil etmeye karar verdim.
Hı hı.
Zaten dergide de Bulgaristan'ın kültürü anlatılıyor.
Hmm. Hı hı.
Bazı sayılarında e, aile içinde yapıp ayrıca mesela yemek tarifleri var.
Öyle var.
Evet, dansları var. Mesela müzelerin resimleri var.
Ama daha çok Bulgaristan ağırlık. Bulgar kültürünü peki Türk kültürünü anlatabilecek bir dergi çıkıyor mu?
Evet, Bulgar. Evet, çıkıyor normalde.
Hadi ne güzel. O da güzel bir şey.
Evet, Plovdiv'de de var. Benim derginin e, tam basıldığı yer Sofya.
Ha, Sofya, evet.
Ve e, gerçekten e, bayağı artık ilerlemiş durumda Yayın editörü zaten kendi ana dili gibi biliyor Almancayı.
Oraları
Bildiğim kadarıyla o çeviriyor. Aa, Türkçe yazılmasına da ilgisi var. Tabii ki de ama teklif gelmesi gerekiyor Türkiye'den.
İlgi, ilgi gelmesi gerekiyor.
Evet, ilgi gelmesi gerekiyor dedi.
Teklif gelmesi.
Yoksa
Bak, teklif almaları gerekiyormuş Türkçe için.
evet, yoksa gerçekten merak var. Öyle belirtti.
Çok sevindim. Evet. Peki alfabeniz Latince mi, e, Kirilce mi? Yani Bulgarca mı?
Bulgarca. Evet. Bulgarca harfler var.
Kiril. Hı hı.
Evet.
Kiril değil mi? Kiril alfabesi.
Kiril, Kiril alfabesiyle.
Peki
Kirilit.
Makedonca da aynı Kiril alfabesiyle.
Kiril yapıyorsun. İşte alfabe farklılığını kırmalıyız.
Ee, bu aslında diğer taraftan da şey olabilir.
Evet, bu, bu <laughs> fuarın sloganı alfabe farklılığı kırılmalı. Bunu öğrendim.
Ya aslında burada işte Balkan ah, topraklarında yaşayanların bu bir avantajı da diyebiliriz.
O çok zor. İmkansız hatta.
Ah, neden, hangi bakımdan? Çünkü Balkanlarda yaşayan kişiler hem Latinceyi çok iyi bilir hem de Kiril alfabesini de çok iyi bilir.
Evet, çok iyi biliyor. Kiril'i de çok iyi biliyor.
Ah, bu durumda da örnek olarak ben Rusya'ya da gitsem ah, yazıları takip edebilirim, okuyabilirim. Ah, diğer taraftan ah, Avrupa'ya da gitsem ah, Latin alfabesiyle de şey yap, ah, anlaş kurabilirim.
Aynen. O zaman, o zaman sizde edebiyat, Avrupa edebiyatı çok baskın olmalı. E, bunu yaşıyor musunuz, hissediyor musunuz? Mesela e, bizim Türkiye'de de var modern edebiyat diyoruz biz, Avrupa e, tarzı edebiyata.
Hı hı. Hı hı.
Siz bunu daha yakinen hissediyor olmalısınız modern e, edebiyatı. Ne dersiniz?
Baskınlık olarak diyemem. Eee, bu tabii ki sanırsam insanın bir tercihidir. Eee, orada tabii ki dediğim gibi insan hakları bayağı ilerlemiş ve isteyen, eee, nasıl söylesem, istediği eee, konuları eee, yazabiliyor, istediği konuları okuyabiliyor.
Tercih.
Eee, elbette ki bazı şey durumlarda kimileri propaganda yapar. Az önce de dediğiniz gibi işte eee, daha işte faşist propagandası yapar. Daha fazla işte kendi eee, işte ideolojisini şey sunabilir.
Yapar, evet. Yapabilir. Evet.
Ama yine de şey Makedonya'da bu gibi e, durumlar çok azdır.
Az.
E, yani insanlar gayet e, huzurlu bir şekilde de yaşamaktadır.
Çok sevindim. Çok sevindim çünkü Balkanlar bizim için çok değerli. Ee, dediğiniz gibi kaç, e, altı yüz yıllık bir etki söz konusu ve beş yüz yıllık bir etki ve bu etki bitmemiş.
Doğru.
Yani bitmediğini gözlemliyorum sizinle. Hani, e, dış göz daha farklıdır ya.
Hı hı.
O yüzden çok memnun oldum tanıştığımıza.
İşte çok iyi de dediniz. Dışarıdan bakmak e, daha farklı bir izlenim verebilir.
Evet.
Fakat içinde olmak e, bambaşka bir şey.
Sanki değişmiş, yok o.
Çok doğru.
Hayır, öyle bir şey değil.
E, hı hı.
Ben, ben sizi bizim mahallenin delikanlısı olarak gördüm. Bu kadar samimi, <laughs> hiç, hiç farklı görmedim sizi.
Evet, çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Bir de işte Türkiye sınırlarında, e, sınırlarının dışarısında Türklüğü korumak, Türk dilini korumak, Türk kültürünü de korumak bizim için hem çok önemlidir, hem dediğim gibi meyvesi de çok tatlıdır.
Evet, çok önemli. Aynen, aynen. Evet.
İşte İstanbul'a geliyorum. Dili zaten gördüğünüz gibi sizinle de çok rahat bir şekilde konuşabiliyorum. Kendimi ifade edebiliyorum. Bu da çok önemlidir. Umarım önümüzdeki zamanlarda işte burada Hatice Hanım'la da zaten tanıştım.
Evet.
İşbirliği yaparız. İşte Bulgaristan'dan arkadaşımla olsun, Türk dünyasından arkadaşımla olsun.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Böyle dergiler, böyle fuarlara katılırız.
Fuarların amacı budur zaten. E, tanışmak, görüşmek ve birbirimize iletişim halinde olmak. E, dergilerin amacı da şudur, e, lisanı korumak. Artı ben şey olarak görüyorum, akarsular. E, sen işte Makedonya'dan geliyorsun, öteki Azerbaycan'da bir denizde, nehirde, edebiyat deryasında buluşacağız inşallah. Ama çok şey öğrendim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Memnun oldum. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan sizleri selamlıyorum ve bize bu fırsatı verdiğinizden dolayı gönülden teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi günler ve başarılar.